Wembley'in, Giuseppe Meazza'nın, Kont Barnabeu'nun seyirci kapasiteleri kuşkusuz daha fazla. Belki bu statların mimari yapıları da daha görkemli. Ama şu bir gerçek, statlara kimlik veren en büyük olgu, statları dolduran seyircinin niteliği. Dün Ali Sami Yen stadında tribünleri tamamen dolduran, coşan ve coşturan taraftar kitlesi işte bu stada öylesine muhteşem bir kimlik çıkardı ki taraflı tarafsız herkes bu büyük seyirciyi takdir etmeyi adeta bir görev saydı. İşte Galatasaray ve Eintracht Frankfurt takımları UEFA Kupası ikinci tur rövanş maçında. Maçın hakemi İtalyan Paretto. Kaptan Yusuf ve Stein'i izliyoruz. Karşılaşmaya Eintracht Frankfurt başlıyor. Galatasaray'ın kalesinde Hayrettin var. iki Stumpf, üç Bülent, dört Yusuf, beş Falko, altı Tugay, yedi Uğur, sekiz Muhammed, dokuz Hakan, on Okan, on bir Boliç. Okocha'nın vuruşunda top çok farklı bir şekilde out'a gidiyor. Eintracht Frankfurt'un kalesinde Stein, iki Roth, üç Studer, dört Bindewald, beş Binz, altı Klein, yedi Okocha, sekiz Bommer, dokuz Yeboah, on Uwe Bein ve on bir Kruse. İki hafta önce Frankfurt'taki karşılaşmada hatırlayacaksınız, Uwe Bein takımındaki yerini sakatlığı nedeniyle alamamıştı. Bu maçta ilk on birde görev yapıyor. Galatasaray atakta. Okan hareketlenmek istiyor. Klein'in yaptığı hareket faul. Serbest vuruş, topun başında Boliç. Ceza sahasına orta. Kafa vuruşu Hakan'dan. Okocha çıkartmak istiyor. Uğur. İlk dakikalar. Boliç. Okocha. Taç. Taç atışını Galatasaray kullandı. Boliç. Muhammed'in ortası. Top kornere gidiyor. Yine Boliç. Kruse. Ters bir vuruş. Tumba çarpıyor. Uğur ceza alanında, vuruş topu ağlarda. Dakika beş, Galatasaray henüz beşinci dakikada Eintracht Frankfurt karşısında bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Pozisyon tekrar ekranlarda. Kruse'nin bu hatalı vuruşunda Stumpf'un vuruşuyla Uğur bir anda defansın arkasına sarkıyor ve Stein'i mağlup ediyor. beşinci dakika. Galatasaray bir, Eintracht Frankfurt sıfır. on beş gün önce Frankfurt'ta oynanan karşılaşma sıfır sıfır sona ermişti ve o karşılaşmada Eintracht Frankfurt Galatasaray'ın elinden çok zor kurtulmuştu. Tribünler sevinç içinde. Ali Sami Yen'de büyük bir coşku var. Ve beş dakika içinde Eintracht Frankfurt ikinci defa başlama vuruşu yapıyor. Uwe Bein. Bindewald. Vuruş son anda Hayrettin. Günün kalesinde devleşen ismi Hayrettin. İşte bu sert vuruşta son anda topu tokatlıyor ve kornere çıkartıyor. Studer. Klein. Hayrettin, Tugay. Yeboah'tan önce tekrar Tugay. Son olarak Uğur topu ceza alanının dışına çıkardı.
Tekrar Uğur. Okocha. Bein. Bommer. Studer. Uğur bastırıyor. Az önce kullandıkları serbest vuruştan sonuç gelmedi. Korner. Okocha. Falko. Bein out. Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Binz. Tekrar Binz ceza alanında yanlış ayağıyla vuruyor ve top dışarıya gidiyor. Out. Bir başka açıdan tekrar izliyoruz. Uğur'la başlayan Galatasaray atağı. Hakan, tekrar Uğur. Hakan. Yanında Bommer. Uğur ceza alanına sokuluyor. Orta. Klein ve Stein topu kornere çıkarıyor. Binz'in vuruşunda kaleci Hayrettin başarılı. Yusuf. Hakan, Yusuf, Hakan. Savunmadan dönen top. Okocha, Tugay. Uğur'un yardımıyla tekrar Tugay. Out. Serbest vuruşu Boliç'le kullanıyoruz. İlk yarının artık sonlarına yaklaşılıyor. Yeboah. Adeta bir gölge gibi takip etti Stumpf dünkü karşılaşmada Yeboah'ı. Yusuf çıkardı. Klein sonuç getirmeyen bir vuruşta. Boliç. Klein. Taç. Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor. İlk yarıyı Galatasaray beşinci dakikada Uğur'un attığı golle bir sıfır önde kapatıyor. Ve görüntülerimiz ikinci yarıdan. Serbest vuruş Galatasaray'ın, Boliç'in vuruşu out'a gidiyor. İkinci yarıda Eintracht Frankfurt daha etkili. Oyunu genelde kendi yarı sahasında kabul eden Galatasaray, kontrataklar sonrasında gole gitmeyi hedefliyor. Hakan, Boliç, tekrar Hakan. Hakan ceza alanında açısı daralıyor Tugay. Tugay rakiplerinden sırlamıyor. Okan pozisyona giriyor. Stein'ın hareketi, Okan yerde, hakem devam diyor.
Bir başka açıdan işte pozisyon tekrar ekranlarda. Dikkatle izliyoruz. Acaba bir penaltı pozisyonu başka nasıl olabilir? Tugay'ın pası. Okan pozisyonda Stein'e dikkat. Stein'ın sağ ayağı. Okan yerde. Karar devam. İtalyan Paretto pozisyona çok yakın. Bomer. Bomer'in vuruşunda Stumpf araya girdi. Okocha. Kruse. Vuruş. Bravo Hayrettin. Ali Sami Yen stadında tribünler soluğunu tutuyor adeta. Hayrettin daha sonra ikinci hamlede de meşin yuvarlağı kontrol ediyor. İşte bu büyük kurtarış bir başka açıdan tekrar ekranlara geldi. Belki de turu getiriyor Hayrettin. Bu iki kurtarıştan sonra Ali Sami Yen stadını dolduran otuz bin kişi Hayrettin'i alkışlıyor. İlerleyen her dakika, her saniye artık Galatasaray lehine çalışıyor. Kruse, Bülent kendisini kontrol etme çabasında Hayrettin, Yeboah, Stumpf çizgi üzerinden çeviriyor. Bolic, Stumpf, Binz, Okan kısa boyuna rağmen iyi yükseliyor. Hakan'a kazandırıyor. Muhammed ceza alanında, vuruşunda top üstten dışarıda. Yeboah, Stumpf yine kontrol ediyor. Ve pozisyonu bozulduktan sonra Ganalı bu golcü futbolcu topu ancak bu şekilde vurabiliyor. Okocha, Yeboah, Kruse, Hayrettin. Artık karşılaşmada son dakikalar. Kruse'nin ortası, Binz vuruyor ve topu out'a gidiyor. Galatasaray kalesi büyük bir tehlike yaşadı. Hakan rakibinin pozisyonunu bozuyor. Sağ kanatta Okan boşa çıkıyor. Muhammed topsuz alanda başarılı ama son vuruşu iyi değil. Serbest vuruş Galatasaray Muhammed. Stein. Topun dışarıya çıktığı anlar. Her şey Galatasaray'a büyük avantaj sağlıyor. Zaman geçiyor. Gözler artık hakem Paretto'da. Ve hakem Paretto karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor. Galatasaray Almanya'da geçtiğimiz yıl şampiyonluğu son anda kaybeden, bu yıl şampiyonluğu oynayan Eintracht Frankfurt'u kupada saf dışı bırakıyor.